Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zekai ve bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün efsane bir video olacak. Bugün bilgisayar hızlandırmanın sırlarını açıklayacağım. Evet. Fazla şey yapmaya gerek yok. Bilgisayar hızlandıracağız arkadaşlar bugün. Nasıl olacak? Bence hızlanacak. Benimki zaten pek hızlı değil ama olsun. Arkadaşlar ilk önce bu taraftan aşağıdan kanalın ismi yazan yerden abone olmayı unutmayın. Bakın şuradan, şuradan bak. İn aşağı, in aşağı biraz, in aşağı. Evet arkadaşlar, öbür taraftan da like atmayı unutmayın. Evet, mükemmel bir video olacak bence, eminim. PC hızlandırmanın zaten bende bir videosu var ama o kötüydü. Şimdi arkadaşlar daha güzel bir video ile karşınızdayım. İlk önce buraya çalıştır yazıyoruz arkadaşlar. Ve buraya ilk başta temp yazıyoruz. Temp. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar buradaki her şeyi CTRL A yapıp silin. CTRL A yapıp silin. Ama arkadaşlar CTRL bazıları silinmeyecek. Benimkiler bunlar, sizde farklı da olabilir ya da farklı olmayabilir. Arkadaşlar bunlar yönetici izni vesaire vesaire istiyor. Onlar önemli. Şimdi kapatalım bunu. Ondan sonra buradan yine çalıştıra giriyoruz. Bu sefer yüzde temp yüzde yazıyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada CTRL A yapıyoruz. Burayı da siliyoruz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi bazıları iptal falan diyeceksiniz. Mesela ekran kartı Nvidia benimki. Onu silemiyoruz. Ondan sonra bir kere daha çalıştır diyoruz arkadaşlar. Bu sefer pardon, Regent yazıyoruz arkadaşlar. Buradaki şeyleri CTRL A yapıp siliyoruz. Buradaki her şey silinecektir. Evet. Ondan sonra geri dönüşüme geliyoruz. Geri dönüşüm kutusunu boşalt. 17 şeyi sil. Sildikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Sırada en önemlisi ve en önemlisi olan bir taneye geldi arkadaşlar. O çok önemli. Gerçekten o çok önemli. Buradan bilgisayara girin arkadaşlar. Buradan yerel disk C'nin üstüne sağ tıklayın. Özellikler deyin. Burada diski temizle var. Bakın. Diski temizle var burada. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi diski temizle var. Ona tıklayın. Ve hesaplanıyor, diski temizle vesaire vesaire gelecek arkadaşlar. Bu olunca ben videoyu devam ettireceğim. Şimdilik görüşürüz. Az sonra geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldi. Şimdi bunların hepsini seçiyoruz. Şöyle CTRL A oluyor mu? Olmuyor. CTRL A yapardık, daha güzel olurdu. Bundan sonra buraya tamam diyoruz arkadaşlar. Dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinden emin misin diyor ve dosyaları sil diyoruz. Oyun istatistikleri dosyası, geçici internet dosyaları vesaire vesaire. Diski temizleme başladı arkadaşlar. Bu bitince ben tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bitti ve şimdi bilgisayarımız hızlanacak. Hızlanmazsa da tekrar başlatıp deneyin arkadaşlar. Bu olacak. Bunu her zaman yapın arkadaşlar. Bu taraftan kanala abone olmayı unutmayın. Bu taraftan da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla?